Kampımızın 15. gününde konumuz ses bilgisi. Ses bilgisini hiç bilmesen dahi arkadaşlar soru üzerinde konu tekrarı yapacağım. Kısa notlar ve püf noktalarla bu konuyu kökten halledeceğim arkadaşlar. TYT Türkçe Oksijen Yayınları Soru Bankası kitabımız ki kitapla alakalı açıklamalar, indirim kodu hepsi arkadaşlar linkte açıklamalar kısmında var arkadaşlar diyorum. Vakit kaybetmeden ses bilgisini sorular üzerinde kısa konu tekrarı ve soruları tokatlamaya arkadaşlar hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk konumu ses bilgisinden seçtim ve ünlüler ile başlayan ses olaylarına ağırlık vereceğim. Arkadaşlar şu ünlü daralmasını ÖSYM çok seviyor. ÖSYM'nin favorisi ve çok geliyor. Çok kolay ama çok da yanıltıcı bir özelliğini vurgulayacağım. Arkadaşlar ünlü daralması ne diyor? Türkçe'de yor eki kendinden önce bir kelime AE ile bitiyorsa bu daralır diyor. Buradaki mantığımız şu. Her yor ekini alan fiilde ünlü daralması olmaz. Yor ekini kaldırdığı zaman kelimenin son şekli AE ile bitmesi lazım. Ne demek hocam? Mesela A şıkkına baktığımız zaman istemiyorum diyor. Buradaki yoru kaldıralım. Kelimemiz istemek, isteme. Yani E ile bitmiş. E'yi ben I olarak daralttım. Daha telaffuz kolaylığı olsun diye. Hocam işte A seçeneğinde daralma var. Bir de hemen şunu not alalım. Not 1 arkadaşlar. Adem Hoca ne yapıyor? Soru üzerinde konu tekrarı. <clears throat> Bir fiil MMA olumsuz ekini aldıktan sonra yor ekini alırsa %100 daralır. Gelmiyor, bilmiyor, istemiyor, anlamıyor, koşmuyor. %100 daralma vardır. A'yı anlattım. B seçeneğine bakalım. Hoşlanmıyor. Hocam yoru kaldıralım. Hoşlanma. Bu da olumsuz aslında. Hoşlanmıyor. Olumsuzluk eki MMA, yor ekiyle birlikte her zaman daralır. Ceyhan'a baktığım zaman doğayı ele alıyor. Hocam yoru kaldıralım. Kelimemiz ele almak. Ele alı diye. Buradaki ı arkadaşlar yardımcı ses. Hemen ikinci notum da şu arkadaşlar. İki ünsüz arasında gelen ı, i yardımcı sestir ya da kaynaştırma harfidir. Ünlü daralmasına sizi ters köşeye yatırır. Ondan dolayı yani buradaki ı arkadaşlar yardımcı ses. Yani ele almak L ile bitmiş. Hocam C seçeneğinde daralma yok. Tamam arkadaşlar. Mesela veriyor. Buradaki i yardımcı ses R ile bitmiş. Vermek, ver, yor, i yardımcı ses. Yani burada bir daralma yok. Denizli'ye baktığımız zaman yoru kaldır ağlamak. Bakın A ile bitmiş, I daralmış hocam. A, I'ya dönüşmüş. E seçeneğinde dinliyor, dinlemek. Hemen burada üçüncü notum şu arkadaşlar.
L, la yapım eki var. Bunları not alın. Bakın siz not alın. İzle, başla, özle, dinle, bekle, terle, karşıla, selamla, tokatla, vurgula. Bu L, la eki yapım ekidir. İsimden fiil yapım eki arkadaşlar. Yor ekine geldiği zaman kesinlikle daralır. İzliyor, izliyor. Başlıyor, başlıyor. Tamam arkadaşlar. Bakın bir soruda ünlü daralması nedir? Nerede hata yaparsınız? Onu vurgulamış oldum. Bir de şunu hemen notumuza alalım. Bilenler biliyordur. Diye kelimesinde daralma var demektir. Yiye, yiyen, çok yiyen adam daralma vardır. Bir de fiil olmadığı halde daralan tek sözcük var. Niye kelimesi. Bunlar da arkadaşlar tokatlar adamı. Diye, yiyen, niye kelimelerin kökü demek, yemek ve ne, bunlarda da ünlü daralması vardır. Arkadaşlar iki tane ünlü düşmesiyle alakalı soru çözeceğim ve kısa konu tekrarı yapacağım. Önce kendimiz çözelim, dinleyelim ve notumuzu alalım. Arkadaşlar ünlü düşmesi Türkçemizde çok çok önemli. Şu kuralı bilelim, ezberleyelim, beynimizde olsun. Diyor ki genellikle iki heceli sözcüklerde özellikle ikinci hecede ı, i, u varsa bunlara biz dar ünlü diyoruz. Notumuzu alalım. Dar ünlülerimiz neymiş? I, I, U, Ü. Ünlü ile başlayan bir ek geldiği zaman bu ı, i, ü, ü daralır. Mesela örnek verelim hocam. Şehir kelimesi ikinci hecede dar ünlü var. I, I, U, Ü. Buna ben mesela E ünlüsü getirdiğim zaman bu şekilde yazamam. Şehre derim. Tamam mı? Oğul, um, oğlum. Tamam mı? Gibi. Yani ünlü düşmesi bu şekilde çok önemli. Bu ünlü düşmesi basit sözcüklerde olur, türemiş sözcüklerde olur, bileşik sözcüklerde olur. Altıncı soru onunla alakalı. Şimdi hemen bakalım nerede hocam böyle şehir şehre var. Sıpı yabancı sözcüklerde aramıyoruz. Mesela A şıkkında kriz var, risk var. Bunları geçelim. Film yabancı sözcük yok burada. Elektrikler kesilmiş falan böyle bir şey yok. Türkler geldikleri bunu yurt edinmişler. Herhangi bir ünlü düşmesi yok. Çocuk karnı doyunca karın, karnı. Tam bu biraz kek soru ama konuyu anlatmak için söyledim. Karın. İkinci hecede I, I, U, Ü dar ünlüsünden birisi var. Karın I. Üçüncü hece bir ünlüyle başlamış. Burada bir ünlü düşmesi var. Tamam mı? E şıkkına baktığımız zaman da mesela omuzlarına. Çünkü ikinci heceden sonra ünsüz gelmiş. Ama şöyle deseydi işte omuzuma işte burada olurdu. Tamam mı? Konuyu sağlam bilelim. İkinci heceden sonra tekrar bir ünlü gelmesi lazım. Tamam mı? Ondan dolayı Edirne diyor. Cevap Denizli dedim. Hemen şu soruya bakalım. Bak bak manyak bir soru. Altıncı soru.
Arkadaşlar demiş ki ünlü düşmesi türetilirken bir sözcükte kullanılmıştır. Gençler ünlü düşmesini biliyoruz. Biraz önce karın karnı, şehir şehri. Türetilirken ne demek? Yapım eki almış kelime demek. Ha hocam ben ünlü düşmüş olmuş kelimeyi bulacağım ama basit sözcük olmayacak. Birleşik sözcük yani iki kelimeden oluşmayacak. Hocam yapım eki almış kelime olacak. Hemen bakalım. Babasının verdiği parayı kaybetmiş, eve yürüyerek gelmek zorunda kalmıştır. Arkadaşlar kaybetmek kelimesinde kayıp, bakın kayıp. İkinci hece dar ünlü. Kayıp etmiş, etmek de ünlüyle başlıyor. Hocam burada ünlü düşmesi var. Ama cevap A değil. Buradaki kaybetmek türemiş değil ki bileşik sözcük. Kaybetmek iki kelimeden oluşuyor. A şıkkını eliyorum. Bu arada hemen şöyle bir not yapıyorum. Bakın birinci not. Adem Hoca her soruda not. Gençler çok önemli bakın. O da şu. Kalmıştı. Bu şöyle not alıyorum. İdi, tamam mı? İmiş, ise, ile ve iken kelimelerindeki i genelde kullanılmaz. Düşürürüz değil mi? Mesela kalmıştı. Burada i düşmüş. Sunmuştu. İ düşmüş. Tamam mı? Sabırsızlanıyorduk. Yani bunları ÖSYM ünlü düşmesi kabul ettiği çıkmış bir soru yok. Lütfen not alalım. Yani idi, imiş, ise mesela güzelse, koşarken, annemle, oynuyormuş, bakmıştı. Hepsinde iyi düştü. Ama bunu ÖSYM ünlü düşmesiyle alakalı hiç soru sormamış. Ondan dolayı ünlü düşmesinde bunları geçin bakmayın. Notu aldım mı? Al. Hocam A şıkkında ünlü düşmesi var ama bu bileşik sözcük. O yıllarda birçok çeviri eseri yayınlanmış. Bakın burada çevir, çeviri. Burada şey yok. Hani bir ünlü düşmesi yok. Yani böylelikle edebiyatta ciddi katkılar sunmuştu. Sunmuştu saymadık. Arkadaşlar B şıkkında bence bakalım kimleri bulacak. B seçeneğindeki ünlü düşmesini bulan yorumlara yazsın. Hocam ben 6. sorudaki B seçeneğindeki ünlü düşmesini buldum. Hatta bu çıkmış bir kelime. Sunmuştuğu kabul etmiyorum. Çeviri zaten çevirmekten çeviri. Herhangi bir ünlü düşmesi yok. Nerede var biliyor musunuz arkadaşlar? Böylelikle, çünkü bu kelimenin orijinali bu öyle. Bu öyle. Buradaki U düşmüş. Hocam ünlü düşmesi var. Ama birleşik sözcük iki kelimeden oluşuyor. B'yi deledik. Cihan şair aklından geçenler. Hocam akıl aklı. Hocam doğru. Burada ünlü düşmüş başka var mı? Yok.
Değil mi? Ama bu basit. Yapım eki yok ki hocam. Soruda benden ne istiyor? Yapım eki almış, türetilmiş. A'da bileşik. B şıkkı bileşik. C basit. Denizli'ye bakalım. Dün kafes açmış ve aylardır beslediği kuşlarını serbest bırakmış. Hocam besiden beslemek. Kelimemizin kökü besi. Besici deriz ya. Babam besicilik yapıyor. Hocam burada ünlü düşmüş. Peki besiden beslemek ne? Yapım eki. Dık ne? Fiilimsi. Bütün fiilimsiler yapım ekidir. Hocam cevap Denizli. E seçeneğine baktığımız zaman hepimiz şehrin. Hocam buradaki ünlü düşmesi basit sözcük çünkü yapım eki almamış. Tamam mı? Hocam cevap Denizli. İki soruda ünlü düşmesinin mantığını size anlattım. Ondan dolayı arkadaşlar notumuzu alıyoruz. Dil bilgisi defterimizi önemli şeyleri yazıyoruz. Yine güzel bir sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem ünlü düşmesi hem de ünlü değişiminin örnek var? Hocam ünlü düşmesini biliyoruz. Arkadaşlar ünlü değişimi demiş hocam. Ha, ünlü değişimi. Ünlü değişimi gençler çok enteresan. Türkçe'de ünlü değişimi iki kelimede oluyor. O da ne? Hemen not alalım. Bana, sana. Ben ve sen sözcükleri bir ünlü aldığı zaman kelimenin kökündeki EA değişmiş. Bu arada hocam ünlü değişmesi koca Türkçe'de iki kelimede var, iki kelimede varmış. Yani bir kelime ek aldığı zaman kökteki ünlü, orijinal ünlü değişmiyor. Mesela çiçek, kalem, defter, kalem, silgi neyse hangi kelimeyi kullanırsan bir ünlü aldığı zaman ünsüz değişebilir ama yumuşayabilir ama ünlü çok değişmez. İşte bu bana sana. Şimdi bakalım. Arkadaşı bana, hocam bana kelimesinde ne var? Ünlü değişimi var. Tamam mı? Bu arada ünlü değişiminin bana ve sana olduğunu öğrendik. Mantığını da anlattım. Ben sen not alıyoruz. Babam aslında, o hocam aslında, asıl, aslı burada da ne var? Ünlü düşmesi var. Bu da ünlü değişimi. Geç aynı şey oldu. Şu ayrıldığı kelimesinde ne var? Hemen konu tekrar yapalım. Bu kelimenin kökü ayırmakmış. En çok karıştırılan eklerden bir tanesi bu. Ayırmaktan ayrılmak. Burada hocam ünlü düşmesi var. Buradaki dık dığı ne var? Yumuşama var. Ünsüz yumuşaması var. Ondan dolayı üzülmüştümde ne var? Sertleşme var. Hocam cevap A şıkkı diyoruz. Ünlü değişimi bana, ünlü düşmesi hem aslında var hem de ayrıldığı kelimesi var. Tamam mı arkadaşlar? Mesela Bursa'ya baktığımız zaman gönlümüzden kelimesinde ne var? Ünlü düşmesi var.
Böylelikle de ünlü düşmesi var. Bu öyleydi ya. Burada da var. Ama herhangi bir bana sana kelimesi yok. C seçeneğine baktığımız zaman çağırmaktan çağrışım. Bak ünlü düşmesi değil mi? Burada sertleşme var ama bir bana sana yok. Ha Denizli'de sana var hocam ama ünlü düşmesi var mı? Yok. Var mı herhangi bir kelime? Yok hocam. E seçeneğine baktığımız zaman yanlışlıkla kelimesini not alalım. Yanlış ve yalnız kelimelerinde ünlü düşmesi vardır. Neymiş notumuz? Yanlış ve yalnız kelimelerinde ünlü düşmesi vardır. Ama bana, sana kelimeler yok. Ondan dolayı A seçeneği demiş olduk. Arkadaşlar ünlü türemesi. Size bakın çok enteresan, yani konuyu anlatacağım ama işin püf noktasını anlatacağım. Arkadaşlar isimler, bir isim, bak not alıyorum. Bir isim artı cik ekini alabilir. Ve buna onlarca örnek verebiliriz. Kedicik, adacık, gelincik, annecik, babacık, değil mi? Kitapçık, bademcik, kapakçık gibi. Yani bir isim cik ekini alır. Tamam hocam, sıkıntı yok. Ama Türkçe'de 4 tane kelime var ki bu cik isim, 4 tane isim var ki cik ekini aldığı zaman telaffuz zorluğu olduğundan dolayı biz ünlü getiririz. Bunlar da arkadaşlar 4 tane. Hemen ben yazıyorum. Sizler de notlarımızı alıyoruz. Neler bunlar hocam? Şöyle şuraya yazıyorum. Azıcık. Azıcıkta ı ünlü türemesi. Başka ne var hocam? Daracık. Buradaki A sesi var. Biricik kelimesi. Bir de gencecik. Başka hiçbir kelime de yok. Bulan olursa bana söylesin. Bir isim cik ekini alacak. Kitapçık, kapakçık, annecik gibi. Ama ekstradan ünlü gelecek. 4 kelime. Yani ondan dolayı buradaki azıcıktaki ı, dar acıktaki a, bir icikteki i, gencecikteki e, aynı zamanda gencecikte ünsüz yumuşaması var değil mi? O ayrı. Bunlar arkadaşlar. ÖSYM bu ana kadar ünlü türemesiyle alakalı ne kadar soru sormuşsa bu 4 kelimeden birini sormuştur. Tamam mı? Ha, bazı kaynaklar şunu der. Sapasağlam, güpegündüzdeki AE'ler de ünlü türemesi. Ama ÖSYM öyle bir soru sormamış. Tamam. ÖSYM böyle bir soru sormadı. Hani bir şey var ya, kırmızı kıpkırmızı. MPRS var ya, bazıları biz E'de getiriyoruz. Mesela sağlam, sapsağlam, sapasağlam. Mesela ne diyelim? Gündüz, güpgündüz, güpegündüz. Oradaki AE'ler de ünlü türemesidir ama çıkmış bir soru yok. Bunu not alıyor. Şimdi baktığımız zaman hocam, ufacık kelimesinde kelimemizin kökü ufak olduğundan dolayı A seçeneğinde ünsüz düşmüş. Burada bir şey yok. Tamam mı? A seçeneği sezonlar için. Küçük, herkes gülüyor. Sonra annemizin dizlerine. Burada Bursa'da bir şey yok. Ceyhan'a bakalım. İşte azıcık kelimesi hocam. Cevap Ceyhan.
<coughs> Kök as, ekimiz cık, ı burada ünlü türemesi. İncecikte kelimede hiçbir şey yok. Bak incecik, kök ince, ekcik hiçbir şey var mı? Yok hocam. Tamam mı? Sıcacık mesela burada sıcak, ünsüz düşmesi bu. Yumuşacık, yumuşaktan yumuşacık ünsüz düşmesi var. Ama bizde ünlü türemesini soruyor. Cevap Ceyhan. Bu arada ünlü türemesini size soru üzerinde anlatmış oldum sevgili gençler. İstisnaları da söyledim. Arkadaşlar 10. soruda çok önemli bir istisna ve bir püf noktayı anlatacağım. Şimdi ın in eki aşağıdaki sözcüğün hangisi sonuna getirdiği zaman ünlü düşmesi meydana gelmesi. Kolay soru. Beyin, beyni. Hocam beyin, beyni oluyor. Resim, resmi oluyor. Nesil, neslimiz oluyor. Alın, alnım oluyor. Yapıt, yani yaptın olmuyor değil mi yapıt? Burada bir ünlü düşmesi gerçekleşmez. Çünkü dilimize zor geliyor. Tamam mı? Bu kolay bir soru. Ben size şunu vurgulayacağım. Sevgili gençler, Türkçe'de 3 tane kelime var ki ünlü düşmesi çok yakışıyor ama bunu TDK, ÖSYM kabul etmiyor ve istisna olarak karşımıza çıkar. Bunu böyle denemelerde falan çok soruyorlar. Sosyal medyada çok dolaşıyor. Siz Hatay'a düşmeden, Tonga'ya düşmeden ben bu kelimeleri yazdırmak istiyorum. Bir tanesi arkadaşlar buyur kelimesi, tamam mı? Buna U getirelim. Buyurun. Normalde buyurun deriz. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Tamam mı? Ama bu şekilde ünlü düşmesi gerçekleşmeden yazmamız lazımmış. TDK'ye bakabilirsiniz. Başka mesela umur kelimesi. Tamam, mesela umurumda mısın? Umurumda mısın deriz. Ama ÖSYM, TDK bunu umurumda, yani ünlü düşmesi gerçekleştirmiyor. Bir de avuç kelimesi var. Avuç. Yani avuç, avucum olması lazım ama olmuyor. Avuç, avucuma bak. Tamam mı? Buyurun, umurumda mısın? Avucuma bak. Bu kelimeler istisnadır. Ünlü düşmesi gerçekleşmez. Söylüyorum. Notumuzu alıyoruz. Hadi şu basit soru yapalım. Ünlü düşmesi yoktur diyor. Bazı zor ünlü düşmesi sözcükler var. Aklıma gelenleri söylemek istiyorum. Mesela ilerleyen kelimesinin kökünü arkadaşlar ileri. Hocam A seçeneğinde ünlü düşmesi var. Oynayan kelimesinin köküne oyun, ünlü düşmesi var. Her iki sözcük de türemiş. Yoğrulduktan kelimesinin köküne yoğurmak hocam. Yoğurmak. Burada da ünlü düşmesi var. Boyunca burada hiçbir şey yok. Benzerlik iki kere sınavda çıktı. TYT'de benizdir. Değil mi? Beti benzi atı deriz. İnsan neye benzer? Kendi benzine benzer. Cinsine, genetik olarak beniz hocam. Tamam mı? Cevap denizli ama mesela nerede yanlış yapabilirsiniz? İşte ayırmaktan ayrı kelimesi zor olabilir. Ne bileyim. Başka işte Yalnız kelimesi belki zor olabilir. Efendim yanlış kelimesi zor olabilir. Kavşak kelimesi var. Kavşak, kavuşmaktan kavşakmış. Kavşakta yollar birbirine kavuşuyor. Çevirmekten çevre kelimesi önemli. İşte besiden beslemek, kokudan koklamak. Yine mesela devrim kelimesi, tamam mı? Devirmekten devrim olabilir. Gibi. Yani böyle bazı kelimeler var. Aman aman dikkat, gözden kaçabilir. Ondan dolayı cevap Denizli dedik. Bazı önemli kelimeleri de aklıma geldikçe size söylemiş oldum sevgili gençler. Evet, bakalım şu 12. soruyu kim çözecek arkadaşlar. Bu arada beğeni, yorum, bunları bekliyorum arkadaşlar. Destekleriniz çok ama çok önemli. Şimdi hangisi vardır diyor hocam. Hep böyle etse devam şu dünya ama lakin biliriz nasıl kurulmuş dünya. Evet. Aslında bu kelimeyi söylemiştik. Böyle kelimesinin orijinali bu öyle. Ünlü düşmüş hocam. Nasıl kelimesinin kökü ne asıl? Ünlü düşmesi var hocam. Ha bu arada ne asıl? Bazıları bunu yani ünlü aşınması hiç duydunuz mu? Bak bunu da anlatayım sizlere. Burada çok değinmemiş oksijen yayınları sebebi. Çünkü oksijen yayınlarını biliyorum. Yazarı Harun Tursun Bey ile sürekli görüşüyorum. Hocam çıkmış soru yok. Ünlü aşınması, siz hiç çıkmış soru gördünüz mü? Ünlü aşınması şu. İki kelime var. Mesela ne olsun? Cuma, ertesi. İki kelime var. Birisi ünlüyle bitiyor, diğeri ünlüyle başlıyor. İki ünlüden birisini götürüyoruz, aşındırıyoruz. Cumartesi, şuradaki e ne yaptı? Gitti. Kahvaltı, kaynana, sütlaç gibi gibi kelimeler. Ama bunu ünlü düşmesi de diyen var. Ünlü aşınması çıkarsa bak denemelerde ünlü aşınması bileşik sözcük gelsin. Cuma ertesi. Tamam mı? Başka kahve altı, kayın ana, sütlü aş gibi bu kelimeleri düşünün yani. Hocam burada ünlü düşmesi var. Ha bu arada ünlü türemesine örnek verelim azıcık. Ulamaya Sezen Aksu, Cüneyt Arkın, değil mi? Tarık Akan. Ünlü daralması izliyor. Ünlü değişimi bana sana diyebiliriz. Arkadaşlar sanırım 20 dakika olmuş. Baktım bu son sorum. Bu videoda ses bilgisinde ünlü ile ilgili ses olaylarını anlattım soru üzerinde. Diğer videomuzda yani 16. videoda ses bilgisinin ünsüz kısmını anlatacağım. Tamam mı? Evet, son sorumuz. Şimdi hangisi yoktur demiş. Bana bir türkü söyle hocam. Bana kelimesi ünlü değişimiydi. Bana sana. İçinde birazcık umut, birkaç damla huzur olsun ayrılıktan kelimesi çok çok önemli. Ayırmaktan ayrı. Bu çok önemli kelime. Burada ünlü düşmesi var.
Değil mi? Söyle kalbimde bir çocuk yaşar. Şimdi burada arkadaşlar ulama, zaten ulama nerede var? Birazcık umut. Ünsüzle biten kelime, ünlüyle başlayan bir kelime. Sezen Aksu, Cüneyt Arkın, Tarık Akan gibi olacak. Arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Ulamamız da var. Şimdi büyük ünlü uyumuyla alakalı sınav soru gelmedi ve çalışmayın. Yani küçük ünlü uyumu ne? Büyük ünlü uyumu ne? Hiçbir sınavda gelmedi. Ama bilelim büyük ünlü uyumu neydi? Türkçe'de 8 tane ünlü var. Kalına kalın, inceye ince. Yani A, I, O, U'dan sonra A, I, O, U, E, I, Ö, Ü'den sonra da yine inceler gelecek. Burada aykırılık var mı? Var hocam. Neden mesela? İşte birazcık. Bakın bu I, A. Birkaç, I, A. Mesela kalbimde. Bunlar hocam nedir? Birisi işte ses kalın, diğeri ince. Aykırılık var. Ünlü türemesi 4 kelimeydi. Azıcık, biricik, daracık, gencecik var mı öyle bir kelime? Yok hocam. Ondan dolayı cevap Ceyhan demiş oldum. Evet, Adem Hoca kaç soru çözüm bilmiyorum. Yine bu kampımızı bitireceğim. 22 günde dil bilgisi. Bu kampın özelliği şu arkadaşlar. Yani soru üzerinde konu anlatmak çok öğrencinin işine yarıyor. Tamam mı arkadaşlar? Önemli olan bilgiyi soruda istisnalarıyla, mantığıyla görmek diyorum. Diğer kampımızda, videomuzda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.